Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Sivas ili Suşehri ilçesi Merkez Karaağaç Köy Muhtarı Kenan Güneş'i ziyaret ettik. Muhtarımızın evinin önünde bahçede köye yapılan ve yapılması gereken hizmetler, muhtarların özlük hakları ve sorunlar hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun diyoruz efendim.
Sağ olun. Hoş geldiniz diyorum ben de.
Teşekkür ederiz. Kaç dönemdir muhtar efendim?
Daha ilk dönem, yeni dönem.
Birinci dönem seçildiniz. Köyümüz kaç hane, nüfusumuz ne kadar? Karşınıza aday çıktı mı efendim?
Karşıma önceki muhtar çıktı. Köyümüz 25 hane şu anda.
Evet.
Tabii ki yazın İstanbul'dan falan gelen olduğu zaman bu haliyle artıyor. Nüfus olarak da artıyor.
Evet.
Köyümüzde altyapı çalışmaları daha önce yapıldı. Parke, kilit parke taşlarımızı yıktırdık. Köyümüzde siz geldiğiniz zaman o geldiğiniz yol var ya, orası sulama suyu olduğu için arazinin, burayı kapalı olarak geçireceğimiz için hani parkeyi de o sulama kanalı olduğu için yapmanın bir anlamı olmadığını Kaymakam Bey'le görüştük.
Evet. Evet.
O da kendisi bizzat kendi yerinde inceledi. İşte bugünlerde bir 470 metre borumuz gelecek Sivas Özel İdare'den.
Evet.
Onları döşeyeceğiz. Yani akşam sabah ihalesini yaptıracağız. Büyük müteahhite verip inşallah parkeyi en iyi bir şekilde kısa bir zamanda yapacağız.
Evet. Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Yok. Onu da yapacağız. Gerekli girişimleri falan yaptık. Dilekçelerimizi yazdık, yazışmalarımız falan. Köy tüzel kişiliğine ait olan yeri söylediler. O da mevcut olduğu için onu da yakın bir zamanda yapacağız inşallah.
Çocuk parkımız var mı?
O da yoktur. Onun da sözünü aldık. İl Genel Meclis üyemiz Ali Yaman Bey çok sağ olsun.
Evet.
O bu konuda bize söz verdi. Sancaktepe Belediye Başkanı'nı arayarak aynı
Biraz sesli konuşabilir miyiz?
Sancaktepe Belediye Başkanımız sağ olsun bu da söz verdi bize. Oyun parkımız gelecek. Parke döşendiği zaman inşallah hepsi olacak yani.
O da yapılacak. Evet. Sayın izleyiciler, yani anlaşılan muhtarımız birinci dönem seçilmiş ama köyde bu zamana kadar hiçbir hizmet yapılmamış. Sadece bir altyapı kanalizasyon yapılmış. Doğru mu efendim?
Evet evet, hiçbir şey yapılmadı.
Bu hizmetler kime nasip olacak inşallah? Kenan arkadaşımıza nasip olacak.
İnşallah bu arada
Bu köyün üstüne işte soyadı da Güneş, Güneş gibi doğacak diyoruz.
inşallah bir de şunu belirteyim. Üzerinde durarak söylüyorum. Bizim eski bir camimiz vardı.
Evet.
Bu zamana kadar hiç gün yüzüne çıkmamış. Biraz önce de gösteririm inşallah, orada bir çekin.
Çekeriz efendim.
Şöyle bir yer diyelim. Herkes yanından geçip geçip gidiyor. Ben muhtar oldum. Dediler ki köylü işte burayı yıkalım, altına köy fırını, üzerine köy konağı yapalım. Ben de dedim ki bir bakalım hele. Baktım, bir baktım her taraf tarih fışkırıyor.
Tarihi eser.
Eski oymalı yazıyla yazılmış. Çektiğiniz gibi göreceksiniz zaten.
Evet.
Bunu gerekli mercilere ulaştırdım. Sivas'taki turizm müdürünün yanına gittim. Resimleri falan çektim. Şu anda 176 yıllık cami restore edilmeyi bekliyoruz.
Evet.
Gerekli şeyleri yaptık. Şu anda komisyonda.
Evet.
Akşam sabah gelip tescillenecek. Restore ediliyor. En azından gelip yani buradaki tarihin gördü. Osmanlı mimarisi var. Düşünün yani.
Evet.
Hiç kimse görmemiş. Siz de ben de yanına geçip geçip gidiyoruz.
İşte Türkiye'ye, evet, Türkiye'nin en eski camisini de dünyadaki bütün insanların beğenisine, izlenmesine sunan gazeteciyim.
Evet.
İnternete yazarsanız Türkiye'de 1005 yılında yapılan camiyi de yükledik. Burada az sonra izleteceğim muhtarım.
Evet.
Erzincan'ın Kemaliye ilçesinde Melik Ahmet Paşa Camii 1005 yılında yapılmış.
Doğrudur.
Yani 1011 yıllık cami arkadaşlar.
Evet.
İzleyebilirsiniz. Bu arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. İşte tarihimize de sahip çıkacağız arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Doğru mu efendim?
Tabii ki ya tarihine sahip çıkmayan milletine sahip çıkmaz yani.
Evet.
Bu bir gerçektir. Biz de tarihine sahip çıktık. Yani çok şükür herhalde amacıma ulaşacağım diyorum ben.
İnşallah. Evet muhtarım. Muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu?
Vallahi şu anda nasıl diyeyim, şu andaki yatıramıyoruz.
Siz yatırabiliyor musunuz?
Mümkün değil. Ben muhtar oldum. 3 yıl olacak. Hiç yatıramadık.
Evet.
Mümkün değil yatırmamız. Yani en büyük sıkıntımız bu.
Evet.
Devlet tarafından ödenmesi.
Yatırılması. Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi kurulduğu günden bu zamana kadar muhtarların SSK primlerini devlet yatırmalı şeklinde yayın yaptık ve bunda da başarılı olduk. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan muhtarlarımıza sahip çıktı. Eski Başbakanımız Ahmet Davutoğlu asgari ücret seviyesine yükseltme sözü verdi ve sözünde durdu. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de gördüğünüz gibi Türkiye'de muhtarların sesi olarak Türkiye'de muhtarların sesini en iyi şekilde duyurduk. Ha, muhtar arkadaşımız daha önce duymadım dedi. İnternete girmiş olsaydınız görürdünüz, söyledik.
Evet. Gerçekten duymadım.
Yani bayan arkadaşlarımız bu konuda biraz daha araştırmacılar.
Evet.
Bize mail atıyorlar. Sosyal paylaşım sitesinden ulaşıyorlar. Daha önce de işte söylediğim gibi sizin eski dernek başkanı arkadaşımız da bize mektup gönderdi. O dönem seçilmemiş galiba. Mehmet Şahin Beyefendi de buradan selamlarımızı iletiyoruz. Bir de muhtarların en büyük sorunu tabanca ruhsatları. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet.
Evet, onu da söyleyecektim. Siz benden önce söylediniz.
Buyurun.
Şimdi tabanca ruhsatlarına ilgili diyelim ki muhtarlığımız bitti ama yani silahı alıyoruz ama sonradan çok büyük bir vergi geliyor. 3,5 falan şu anda herhalde duyduğuma göre.
3500 Türk Lirası. Evet.
Ama bittikten sonra bu vergiden muaf olursa çok iyi olur. Tamam, muhtarlık bittikten sonra bir defaya mahsus alınsın, süresiz olsun.
Evet.
Bu Cumhurbaşkanımız da sağ olsun buna herhalde bildiğimiz kadarıyla bizim öbür muhtar arkadaşlar görüşmeye gittikleri zaman Cumhurbaşkanı'yla söylemiş, iletmişler.
Evet.
O da bir şekilde halledeceğiz demiş. Yani biz buna inanıyoruz.
Evet.
Cumhurbaşkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Muhtarlarımıza çok sahip çıkıyor. Gittiği zaman çok mütevazi davrandığını biliyoruz.
Evet. Sayın izleyiciler, işte biz bu süreçleri hep gündeme getirerek bu konuların çözümün için kamuoyu oluşturuyoruz.
Evet.
İşte muhtarların haklı olan isteklerini tüm dünyaya ve yetkililere ulaştırıyoruz. İşte bunu tabanca muhtarların ilk tabanca ruhsatını almasını çıkartan eski merhum Başbakan ve Cumhurbaşkanlığı yapan Süleyman Demirel'di.
Evet.
İnşallah bu tabanca ruhsatlarının da muhtarlık görevi sona erdikten sonra muhtarlarımız işte görevi sırasında ister istemez her türlü olayla karşılaşıyor. Dost ediniyor, düşman ediniyor.
Tabii ki. Hı hı.
O artı muhtar arkadaşlarımızın mesaisi olmayan bir tek seçilmiş yönetici.
Evet.
Gecenin 24 saati, günün 24 saati. Bugün mesela pazar, doğru mu efendim? Biz aradık basın olarak.
Hı hı.
Muhtarımız bizi ağırladı. Teşekkür ediyoruz. Artı Sivas'taki tüm muhtar arkadaşlarımıza başta Sivas Muhtarlar Dernek Başkanı Duran arkadaşımıza buradan selamlarımızı iletiyoruz. Muhtarlarımız halk için gecesini gündüzüne katıyor. Ne yapıyor? Çalışıyor, mücadele ediyor. Devletimiz de muhtarlık görevi sona erdikten sonra muhtarlarımızın tabanca ruhsatlarından 5 yıllığına 3500 Türk Lirası civarında bir vergi alıyor.
Evet.
Bunu da 5 yıl süreyle 5 yıl sonra tekrar yenileniyor. O zaman da artarak gidiyor. Biz bir defa alınmasını istiyoruz. Süresiz olmasını istiyoruz veya en az ben Türkiye'de 2 dönem muhtarlık yapan arkadaşlar gecesini gündüzüne kattığı için 20 yıla tekamül ediyor.
Evet.
Bir 20 yıl devlet görevi yapan polis, asker arkadaşlarımız süresiz ne yapıyor? Tabanca ruhsatını alıyorlar.
Taşıyor. Evet.
Onun için bu muhtar arkadaşlarımıza da 2 dönem yapana süresiz verilmesini istiyoruz. İki seçenek olabilir. Bir de bir defa alınıp süresiz olmasını istiyoruz. Her 5 yılda bir yenilendiğinde muhtar arkadaşlarımız bunun altından kalkamıyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Doğru mu efendim?
Evet. Doğru. Doğru.
3500 her yıl Ocak ayında bunlara zam geliyor sayın izleyiciler.
Zam geliyor. Evet.
Enflasyon oranında 5 yıl sonra bir bakıyorsun ki 3500 lira olmuş 6000 lira, 3500 lira olmuş değil mi efendim?
Doğru. Evet.
Tabancayı almış Mustafa arkadaşımız mesela atıyorum 3000 liraya, bunun iki katı vergi ödemek zorunda kalıyor ve ödeyemiyor, götürüyor, ne yapıyor?
Evet.
Ya yok fiyatına satıyor veyahut da devlete teslim ediyor.
Devlete teslim ediyor.
Bu konuda çözmesi gereken konuların başında olduğunu belirtiyoruz. Başka ekleyeceğimiz konu var mı efendim?
Evet. Şimdi şöyle bir şey ekleyeyim. Biz muhtar olmamızın sebebi, en büyük sebebi, yani bir köye gelip de hani köye merkeze, Suşehri merkezine 6 kilometre uzakta bizim köyümüz.
Evet, yakın.
Merkezi bir köy olsun. Hani burada Kılıçkaya Barajı olduğu için misafirler dışarıdan geliyor. İsteriz ki bizim köyümüze insinler, köyün güzel bir görünümü olsun. Yani biz bu amaçla yola çıktık. İstedik ki her şeyin en iyisi olsun.
Evet.
Köyümüze ben en iyi şeyi yapmak isterim her zaman. Devlette her zamanki giderim başvururum, şu olsun bu olsun. Ben yani şuradaki camiyi gün yüzüne çıkarttım. İnan ki ben çok hoşuma gitti. Niye?
Evet.
Türkiye'deki Belki de bilinmeyen çok yerde böyle bir cami vardır. Bir tarih vardır.
Evet.
Yani bu tarihlerin yani buradan seslenmek gerekirse herkes gün yüzüne çıkartmaya uğraşsın. Ben uğraştım ve amacıma ulaştım.
Evet.
Gittim Sivas'ta tek tek müdürümüze, turizm müdürümüze çok sağ olsun uğraştım. Beni kabul ettiler. Resimlere götürdüm. O da ekibini gönderdi. Gerekli incelemeyi yaptırdı. Ölçümlerini falan yaptılar. Ya, bilmiyorduk işte. Osmanlı mimarisi varmış.
Evet.
Osmanlı mermeri varmış. Motifleri varmış.
Evet.
Hayat ağacı motifleri varmış.
Evet.
Kaymakam Beyimiz geldi bunu inceledi, söyledi.
Çekeceğim onları. Yani ben onlara ayrı özen veriyorum.
Evet. Bilmiyoruz yani. Ama bizim demek istediğimiz işte niye yani şu köyde, şu karşıda bir köy var ama acaba nasıl bir yer?
Evet.
Olmaz yani. Herkes gelsin, istediği gibi gelsin, görsün. Köylerimizin hepsi güzel. Hepsi güzel köylerimizin.
İşte burada kime görev düşüyor? Muhtarlarımıza görev düşüyor. Doğru mu efendim?
Tabii ki, tabii ki.
Yani muhtarlarımız bir hizmeti istemezse gelip yetkililer ne yapıyor? Bu hizmeti yapmıyor sayın izleyiciler.
Evet.
O nedenle söylüyoruz ki Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi seçimlerden önce de hep halkımıza seslendik. Köyünüzü veya mahallenizi en iyi şekilde temsil edecek insanları muhtar seçin dedik.
Evet.
İşte burada da Merkez Karaağaç Köyü muhtarı güzel bir arkadaş seçmiş. Tarihine sahip çıkmış.
Evet.
Köyünde bu zamana kadar yapılmayan hizmetleri yapmak için müracaat etmiş. Mesela parke taşları gelmiş.
Hı hı.
Altyapıdan sonra sulama suyu şeyinden sonra döşenecek.
Evet.
Doğru mu efendim?
Komple asfalttan ağrı işleyeceğiz inşallah.
Onu bekliyor. Sivas'ta Sivas valimiz yeni atandı.
Evet.
Eski genel sekreteri Salih Ayhan Bey'e buradan selamlarımızı iletiyoruz. Sivaslı'nın gönlünü kazanmış, sevgisini kazanmış bir vali yardımcımız.
Evet.
Hiç ayrım yapmaksızın bütün köylere eşit hizmet götürmek için muhtarlarımızla birlikte ve il genel meclis üyeleriyle birlikte mücadele ediyor.
Evet. Evet.
Bunda da başarılı olduğunu gördük. Bu çok mutlu oldum Sivas Suşehri ilçesine geldiğimde her köyün girişine 3-4 bin metrekare parke taşı verilmiş.
Hı hı.
Bunlar döşenecek, vatandaşımız çamurdan tozdan kurtulacak diyoruz.
Tabii ki her şeyin yani bizim amacımız yani muhtar olup da ya ben muhtarım demekle olmuyor.
İşte evet. Evet.
Muhtar olmanın amacı, muhtar demek işte şehirde, ilçede nasıl kaymakamsa, ilde nasıl valiyse köyde de muhtar.
Evet, çok güzel izah etti muhtarımız.
Muhtar, evet.
Onun için biz de muhtarların buyurun.
Bu evet, bu böyledir yani. Bizim amacımız hizmet. Her yerde hizmet.
Halka hizmet. Muhtarların genel amacı halka hizmet sayın izleyiciler.
Evet.
Biz de halkın muhtarı hizmet konusunda desteklemesini köy halkının istiyoruz.
Hı hı.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var diyoruz.
Sesi var.
Birlik olursanız bu köy daha güzel bir köy haline gelir diyoruz.
Tabii ki ben şunu da belirtmek isterim. Şimdi bizim köyümüzde nasıl diyeyim, mağdur insanlar illaki her köyde vardır. Ben bunlara elimden geldiği kadarıyla hastanelerine götürüyorum.
Her yerde var. Evet.
İşte elimden geldiği kadarıyla yardımlarını alıyorum. İhtiyar insanlar var. Onların yanına gidiyorum. İşte soruyorum. Videolara falan da çekip bizim köylülerimize atıyorum. Bunlar da işte
Çok güzel. Bize de gönderebilirsiniz. Biz de paylaşırız. Dünyadaki bütün vatandaşlarımız görür.
evet.
Sayın izleyiciler, şimdi yani devletimizin gelmiş olduğu nokta, hükümetimiz sağ olsun çok güzel hizmetlere imza attı. Özellikle de sağlık konusunda. Bakıyoruz evde bakım hizmeti var.
Evet.
Yaşlısına bakıyor, hastasına bakıyor, alil ve acizlerine ne yapıyor? Devletin görevlisini gönderiyor, baktırıyor. Evladı bakmıyor, devlet bakıyor sayın izleyiciler. Onun için önceden biz bunları görmüyorduk.
Evet, devlet bakıyor. Devletimiz
Benim yaşım 49, yani her yerde şey yapmıyoruz. Allah'ın bildiğini kuldan da saklamıyoruz. Yani 49 yaşındayız. Ülkemizin gelmiş olduğu nokta çok güzel. Önceden köyümüzde 3 tane otomobil vardı, 3 tane de traktör vardı. Şimdi her köyde, herkesin kapında 2 otomobil, 2 traktör, 4 çeke traktör var.
herkesin kapısında var.
Ekonomik olarak da güzel yerlere geldik. İnşallah daha da gelmeye devam edeceğiz. Tabi burada birlik olmanın önemi çok önemli diyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj veren SUŞEHRİ Merkez Karaağaç Köyü Muhtarı Kenan Güneş'e de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarıların devam diliyoruz.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Yani geldiniz, bizi memnun ettiniz.
Teşekkür ederim.
Sorunları yani bir şekilde bir yere ulaştırırsanız biz de çok memnun oluruz sizin aracılığınızla. Dediğimiz gibi en çok şu andaki benim üzerine düştüğüm şey şu camimizin yani bir an önce restore edilip işte vatandaşa, turizme kazandırılmasını istiyorum.
Evet.
Eğer yapılırsa çok iyi olur. Yani buradan herkese çok teşekkür ederim. Özellikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, vatana, millete Cenab-ı Allah zeval vermesin.
Amin.
Ben bunu diyorum. Bir dahaki böyle bir facia yaşanmasın.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Tabii ki en büyük şeyi burada devletimizin ayakta tutan halkımız olsun. Halkımız oldu. Halkımızın iradesiyle oldu.
Evet.
Başta Cumhurbaşkanımız olmasıyla tabii ki.
Başkomutanımız bu süreci en iyi şekilde yönlendirdi sayın izleyiciler.
Evet.
İşte cep telefonuyla halkımıza seslendi ve halkımız da Cumhuriyet, demokrasi ve cumhuriyete sahip çıktı.
Tabii ki, evet.
Tek yürek, tek nefes oldu. Bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Demokrasi şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Gazilerimize de acil şifalar diliyoruz. İnşallah ülkemizi bir daha böyle karanlık güçlerin teşebbüsüne de maruz kalmaz diyoruz.
İnşallah. Allah fırsat vermez inşallah bir daha böyle bir şeylere.
Amin. Teşekkür ederiz muhtarım.
Biz de bu konuda her şeye yani vatandaş olarak da duyarlı olmak lazım. Böyle şeylere meydan vermemek lazım.
Evet.
Böyle diyorum yani.
Teşekkür ederiz.